Merhaba İbrahim abi. Ne haber?
Merhaba.
Ne garip lan bu herif. Ruh gibi yürüyor. Gördün mü?
Öyle abi bu adam. Tuhaf biraz.
Allah'ım! Allah'ım! Kızım! Kendine gel çocuğum. Uyan hadi. Aman Allah'ım! Aman Allah'ım! Taksi! Bir taksi lazım. Aman Allah'ım!
Ne oluyor İbrahim?
Şurada o. Aman Allah'ım.
Ne? Ne orada?
Gelsene.
Ona ne yaptın ha? Ne yaptın ona?
Ne? Ben mi? Ben yapmadım. Hayır, hayır.
Peki ne yapıyordun burada?
Ben mi? Ben geçiyordum sadece. Ayağını gördüm çocuğun ve...
Bir yere ayrılmasan iyi olur İbrahim. Vay vicdansız vay. Birisi hemen polisi arasın.
Olay yerinde siz varmışsınız.
Evet, ben buldum onu.
Bizimle merkeze geleceksiniz.
Ama...
Alın arkadaşı.
Ben geldiğimde o buradaydı komiserim. Çocuğun hemen yanında. Vallahi günahını almayayım tabii ama çok telaşlıydı. Bir garipti durumu.
Hı hı.
Hani şahit mahit olmamız gerekirse yazıktır çocuğa ya.
Tamam. Tamam oğlum.
Hı?
İyi akşamlar yenge.
İyi akşamlar.
İbrahim abi karakoldaymış.
Ne?
Karakolda. Bu gece oradaymış dediler. Haber vereyim dedim.
İyi ama neden? Ne olmuş ki?
Kötü bir şey yenge. Ahmet abinin ufak kızı Songül.
Kaza filan mı? Ne olmuş?
Yok yenge. Tacize uğramış. Şimdi komada zavallı çocuk.
Peki ama...
İbrahim abi de oradaymış o da.
Yani bu yüzden karakola...
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Neyse. İyi akşamlar yenge. Ben haber vereyim istedim.
Abi ya nasıl oldu bu iş be? Bu mahallede olmazdı böyle şeyler.
Oldu işte. Allah vere de çocuk sağ salim kurtulsa.
Adamı gördün mü sen? Ulan ne yere bakan yürek yakanmış Allah'ın cezası.
Hiç de beklemezsin halbuki.
Ya ben bunu yine de İbrahim'in yapacağını zannetmiyorum.
Sen öyle san. Ben gördüm diyorum abi. Anlamıyor musun? Herifin paçaları tutuşmuş vaziyetteydi. Yemiş o altı. Tövbe tövbe.
Biz o gün gördük ya o adamı. Ateş almaya gider gibiydi.
Hem de nasıl? Esrar almış gibiydi.
Ya nasıl zoruna gidiyor adamın biliyor musun? Asacaksın lan bunları.
Niye böyle karşılıyorsun beni?
Ne yapmalıydım peki?
Safiye.
Sen yapmadın değil mi? Bir şey söyle bana.
Safiye.
Bu korkunç bir şey İbrahim. Korkunç ve iğrenç.
Safiye, böyle bir şeyi nasıl düşünebilirsin?
Korkunç bir olay oluyor ve karakoldan gelen benim kocam. Ne düşünecektim?
Deli misin sen be? Deli misin? Yoldaydım. Yürüyordum. O küçük kızı gördüm. Önce papuçlarını. Sonra ayağını gördüm. Orada öylece yatıyordu. Korkunçtu. Bir şey yapmaya çalıştım. Yardım etmeye. Kimseler yoktu. Kimseler.
Sonra diğerleri geldi. Mahalleli.
Anlat.
Polis de beni götürdü. Ne yapsaydım yani Safiye? Ne yapsaydım? Geçmiş olsun Ahmet. Çok üzüldüm.
Sen beni katil etmeye mi geldin buraya? Ha? Katil etmeye mi?
Ahmet, delirdin mi sen? Sen de mi benim yaptığımı?
Düşünmüyorum, biliyorum. Polis şimdilik bir şey bulamadı. Ama kesinleşsin, suçun ortaya çıksın. Seni sağ koyarsam bu dünya haram olsun bana. Yaktın beni, yaktın!
Ahmet.
Defol buradan. Çocuğum ecelle pençeleşiyor. Anası başucunda çöktü. Niye geliyorsun ha? Rezil adam niye? Defol. Defol! Yaşatmayacağım lan seni. Yaşatmayacağım.
İbrahim, az benimle gel. İbrahim, galiba bir süre, yani artık beraber çalışamayız İbrahim. Kusura bakma.
Ama ne oldu ki Nazmi Bey?
Şu son olay. Böyle bir şeyin altına giremeyiz. İtibarımız...
Ama ben bir şey yapmadım. Yemin ederim.
Görüşme bitmiştir İbrahim. Uğra muhasebeye, hallet şu işi. Tamam.
İşten çıkarıldım. İşten çıkarıldım dedim.
Ne bekliyordun ki? Ne bekliyordun? Adamın seni çalıştırmaya devam etmesini mi?
Ne diyorsun sen?
Görmüyor musun İbrahim? Konu komşu hiç kimse çalmıyor kapımızı. Tanıdığım kadınlar, hatta arkadaşlarım bile beni görünce yollarını değiştiriyorlar. İnsanlar çocuklarına bize yaklaşmamalarını öğütlüyorlar. Bizim evin etrafında bir çocuk gördün mü söylesene.
Ne yapabilirim ben? Ha? Ne? Bir şey yapmadım diyorum. Yapmadım.
Neden peki bizi buldu bütün bunlar? Neden?
Kanun bile demiyor sen suçlusun diye. Diyor mu?
Ama insanlar diyor. Diyor işte. Sen nesin ha? İnsanlardan kaçıyorsun. Yapayalnız yürüyorsun. Yapayalnız geziyorsun. Kimseyle merhaban yok. Bu meseleden önce de
Benim yapım bu. Ne yapayım?
yapım buysa böyle işte.
Ben o çocuğa hiçbir şey yapmadım. Allah şahidim. Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Geldi seninki.
Nereden bizimki oluyormuş lan bu edepsiz? Vicdansız köpek. Bu herifi yaşatmamak lazım bu mahallede. Bugün Ahmet'in çocuğuna, yarın kim bilir kime.
Vallahi öyle. Def etmek lazım.
Bana da bir çay versene Muhsin abi.
Çay yok, kapalıyız.
Ama
Çek arabanı İbrahim. Buraya gelme bir daha. Ulan yerin dibine gireceğine bir de ortalığa çıkıp fink atıyorsun be. Yuh lan.
Gideceksin lan bu mahalleden. Anladın mı?
Ne?
Defolup gideceksin. En iyisi al iki kulaç ip, as ulan kendini. Rezil herif.
Aa! Aa!
Pislik herif.
Aa!
Pislik herif.
Aa!
Rezil herif. Rezil.
Aa!
Irz düşmanı seni. Tamam yeter. Tamamdır abi.
Aa! Allah'ım, sen şahitsin bana. Sen şahitsin. Sen yardım et bana Allah'ım. Yardım et.
Aman Allah'ım. Ahmet, Ahmet gördün mü?
Neyi? Ne oldu?
Kımıldadı, eli kımıldadı. Kızım, Songül'üm.
Ben doktora haber vereyim.
Songül'üm, yavrum.
Safiye, ne oluyor?
Ne mi oluyor? Ben gidiyorum.
İyi ama nereye? Nereye gidiyorsun?
Yürümeyecek İbrahim. Kafam allak bullak. Belki bir süre...
Ya da sonsuza kadar değil mi?
Bana da hak ver. Artık dayanamıyorum. Çarşıda pazarda insanlar işte o adamın karısı diyorlar. Parmakla gösteriyorlar beni. Başıma eğerek dolaşmaktan bıktım. Bıktım artık.
Yusuf geldi. Ben gidiyorum.
İbrahim, sana diyeceklerim var.
Ne o? Sen de mi kovacaksın beni?
Kovmak mı? Yok be. Biz eski komşuyuz seninle. Olur mu öyle şey? Yalnız...
Evet.
Mahalle kazan gibi kaynıyor. Yarın öbür gün hadise olabilir. Dikkat et.
Olur ederim.
Niye gitmiyorsun İbrahim?
Nereye?
Nereye olursa. Yani yolluğun paran pulun yoksa biz ne güne duruyoruz? Al bu parayı. Çek git bir yerlere.
Ama
Ya olmuş işte bir hata. Tamam işte be kardeşim.
hiçbir şey olmadı Macit. Olmadı. Ben alçak bir adam değilim. Masumum ben. Allah biliyor bunu. O yüzden mahalleli de hakkımda söylenenler de umurumda değil.
Nankörsün sen.
Al paranı çek git evimden. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ne?
Oynasana abi, sıra sende.
Macit Demir sen misin?
Evet, ne oldu?
Bizimle geliyorsun.
Ama neden?
Hastanedeki küçük kız. Kendine geldi. Fotoğraftan teşhis etti seni.
Ama...
Macit mi? O mu yapmış ya? Vay anasını be.
Sana her gece, her sabah beddua ettim. Neredeyse delice bir şey yapacaktım sana. Ama içimden bir ses, ne bileyim, kanunun kararını bekleyeyim dedim. Beni affet. Affet beni. Boş yere günahını aldım. Yapanı teşhis etti Songül'üm. Macit'miş.
Macit mi?
Evet. Hakkını helal et bana. Seni de mahvettik durup dururken.
Çocuk. O nasıl? İyi mi?
Atlatacak inşallah. İnşallah.
Girebilir miyim?
Elbette. Senin evin burası.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bana önce sen inanmalıydın. Önce sen. Ama üzülmüyorum artık. Meraklanma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.